Şakır Hanım ya benim bildiğiniz gibi kaset çalışmalarım daha önce hayatımda da vardı burada arkadaşlar da mi? Oklahoma rüzgarı adımda. O kasetten pek müzet de olamadık. O yüzden yeni kaset çalışmam var. Artık İstanbul piyasasına da zorlamanın vakti. Çünkü artık erkek kendi kurbanında belli kapıların, şeylerin, kuyuların, su ne deriyle ne bir şey deniyor işte. Suların başını tutmuş. Oradan bir hayır gelmiyor yani. O yüzden artık arkadaşlar, onları başlayacağım. Onların ne diyor? bir kaset çıkartacağım ve e, bu güzel adam benim hayatımı ilk gördüğümde hayatımı değiştiren adam, bu yanımda oturan adam beni bol kalat geliyor bana. Yalan mı? Doğru söylüyorsun. Aa! Ayşegül Hanım öyle bize geldi. Ee, çok güzel e, türküleri var. Şimdi Ankara evli adında ona güzel bir kaset yapıyoruz. Yalnız bir Cengiz sıkıntısı var herhalde. Ayşegül Hanım bak adam sanat adamı. ama Cengiz'le olan sıkıntımı bile Yani bu Cengiz'i artık ben hayatımda istemiyorum. Ankara'da da şimdi bir e, nişan yaptık değil mi bu artık ha? Ee, bir nişanımız meydana geldi. Kurdele kestik, ee, kırmızı kurdeleyi yuttuk. E, ee, i̇nşallah şey olacak. E, ee, yeni gidiyor. Zaten kendisi biliyor. Cengiz'i de beni bir daha aramasın. Artık ben Ankara'nın nevyesi olacağım. Yani Ankara'ya taşınacağım. Ankara'ya taşınacağım. Cengiz'i e de buradan selam olsun. Arabada beş evde on beş dizim. böyle. İsterseniz programımıza bir gidecek şarkıyla devam edelim. E, diyet yapıyorum ben kendisiyle. Hani böyle e, tavır etçi salim diyorum diyet kere. ne namı Ankara'nın diyet olacak. Şimdi o şarkını bir diyet olarak okuyalım biz size. Şöyle Şimdi bu sazı ilk defa... Bu, bu, bu. Ha aşağıya ben ağzını söylemek lazım. Bu sazı bakın. Adamın sanatı kişiliği belli. Bu, sazı ben verdiğimde buna. Dedi bu ne? Dedim ki benim Ha, kötü bir şey ama yani gönül tellerimi dayadım döşedim. Ah anam Cengiz. Beni buradan diye tamam. bak. Ne zaman bana bir şey Benim gönül tellerimi. Ah anam döşedim ben. Evet ah anam Arabada beş mi söyledin? Arabada beş ya. Hadi bir diyet yapalım. Evet abi. <laughs> Arabayı ısıracağım, arabayı... Saat beşe gelince de göreceksin sen... beş, evde on beş, hoşuma Dede Bir daha beş, evde on beş, hoşuma giderse... Değilsin! Arabada beş, evde on beş, hoşuma giderse... Ah,

sinirlenmene gerek yok. Sen sanatçısın artık. Sen moralin çok iyi olmasa sen insanlar öyle Cengiz. Cengiz Orhan bir şeyime konuşayım. Biraz bir daha yoluna da öğretelim de o zaman öyle konuşayım. Tamam dağılansın. <laughs> ee, yani aşağı bana bana Cengiz'i bana bana. Alo. Ben de öyle konu Cengiz'i dağılansın. Alo. Ha dağılandı mı? Ayşegül Hanım. Alo Cengiz. Ayşegül Hanım. Bak artık Ayşegül Hanım. Yanımda ne? Ankara'nın oğlu kuranla beni bir anlıyor deme. Sakın bana gelip de Ankara'lardan almaya kalkma. Sen onu kadar başına dara Ayşegül Hanım. konuşuyorum. Mazlumuz. Efendim lan. Ankara sakın gelin mi? Evet. Ankara il sınırı yazdığı yerden geri dön. Yok, yok ya. Tabii ama Nerede mı soracağım? Sana mı soracağım, soracağım. ben onu? oluyor artık? Sanatçı kişiliğiyle insanların karşısına çıkacak. Telefonla, mesajla, evet. falanla, filanla sakın, cevap yapayım demek. O bana mesaj atıyor. Atacağım da oğlum evet. ben benim param Motivasyonu bozuyor sen. Benim motivasyonum ne sen git çekimlerde senin o yüzden canın sıkılıyor Çekimin sıkıldı. Çekimin sıkıldı. Çekimin sıkıldı. Çekimin sıkıldı. Sürüdyo kayıt. Bu gece. Evet. Sahibim, denemesini yapacağız. Yarın Allah aramayacak. Oralardan barışım. Ay. konuş. Ayşe Gül Hanım öncelikle yapım ve engelleme geçen herkesin Allah belasını versin. Demek istiyorum. Evet. O Ankara'da ne yapı kimmiş orada? Bana onun bir cevabını versinler bakalım. O Allah Ankara ne yapı kimmiş? Ha? Ne başladın ya? Cengiz ben Ankara'da tanılar koçum. Kim tanıyor lan? Benim ben. evet, benim. Evet kim tanıyor? Adem iyi Beni de İstanbul'da ben burada Cengiz Budak dedim mi? Sen bu devreyi bırakacaksın, işine gücüne bakacaksın kardeş. Sana mı soracağım güzel yok. arkadaşım? Sana mı soracağım? Okey mi okay. <laughs> <laughs> okey? Geliyor okey tek ektaş dönüyorum da haberin yok. Benim problemim onunla. Sen çekil aradan. Benim işim gücüm onunla diyor. Şuna bir sen şey çıksın var ya? Cengiz bak, Evet. Güzel kardeşim. Efendim Biz güzel kardeşim. Biz devreye yatırım yaptık. <laughs> para, harcadık. Yok ya. Düşüyen kuşlarına gönderdi. Yok ya. Şşşt, sana ettim abi. Sen ettim mi? Ama hanımefendi ah, şey seni ah, görünce ah, şekli değişiyor. Ah, ah, ne oluyor Ankara'nın namı, şey şey Ankara'nın devriye, aşkı da. Ne aşkı da lan? E, He, niye, niye konuşalım? Ankara'nın devriye, ne dersin, Ankara'nın namına çarparan adam mı? Bak, ya ne yaparsın kız, yapın lan. İçindeki şeylerde bir üstüne tabelası var, oradan geri döneceğim. Ankara'ya gelenin var ya, Ankara'ya gelenin, taa Allah belasını versin. Sen aslanım Yeah, I